Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ceyda Şef bugün yine mutfakta malzemelerini hazırladı. Ceyda'nın bebeklerinin karnı acıkmış bugün. Bebeklerimiz böyle otur.
Ben adı, ben adı Ceyda'yım.
Evet. Bebeklerimiz oturdular.
Arkadaşlar ben adı Ceyda'yım.
Yemek için sabırsızlıkla bekliyorlar. Bebek acıkmış. Hadi o zaman başlayalım. Bebeklere yemek yapmaya başlıyoruz.
Bu şey
Ne yapıyoruz ilk önce?
Tapos yapıyoruz.
Karpuz mu yapıyoruz?
Ama tapos.
Karpuz. Evet, karpuzla.
Ama babam da ben beğenmemiş.
Evet, onun adı kavun. Karpuz değil.
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Çalışmıyor bu.
Karıştır, karıştır.
Baş yapıyoruz.
Başka yapıyoruz. Başka yemeğe geçtik.
Bir tane avuç. Bir tane bıyık. Bir tane masa. Bir tane avuç. Bir tane avuç. Bir tane avuç. Bir tane su. Bir tane avuç. Bir tane bir tane. Bir tane patates.
Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Hepsini karıştırıyoruz ilk önce arkadaşlar.
Anteştim ben anteştim. Anteştim.
Karıştır karıştır. Daha pişti mi? Ocağı yakmadın.
Uçarak dedim.
Eyvah, hadi ocağımızı yakalım. Ocağımızın üzerine koyalım. Şimdi sebzelerimizi ve meyvelerimizi ocağımızın üzerine koyuyoruz. Hadi koy bakalım. Ocağımızı buraya koyduk. Bunu da koyalım sebzelerimizi.
Ah, ah, bu da varmış.
Ocağımızı yak bakalım.
Ay, bu da varmış.
Aa evet, orada da varmış.
Avuç, avuç nerede? Avuç.
Nerede havuç?
Bak bu da varmış.
Evet, havuç oradaymış.
Şimdi yok bu. Duruyor. Hop.
Kolamız da varmış. Bardaklarımız da hazır.
Ama bardak bu. Bardak.
Evet.
Ay, çıkıyor. Şimdi bu getirdim bunu.
Tabaklarımızı da hazırlayalım. Pişen yemeklerimizi tabaklarımıza koyalım.
Ne?
Bu senin. Bu senin. Aa, sen nerede?
Evet, bebeklerimize tabak kalmadı diğerlerine. Ne yapacağız?
Parça.
Beraber yesinler.
Evet. Bu da varmış. Varmış çocuk.
Evet, orada daha varmış.
Aa, bu senin. Aa, bu senin.
Bu senin.
Aa, bu senin. Bu senin. O diğer nerede?
Onlara kalmadı mı?
Evet.
Onlara da bak burada var.
Aha.
Daha varmış.
O bu senin. Aa, bu nerede?
Aa, onlara kalmamış. Bak burada bir tane de tavamız var. Tavamızı da ona verelim. Ya da bunu verelim. Bak bu da tabak gibi.
Evet. Nasıl vereceğim?
Hı. İkisi de ondan yesin.
Aa, yok.
İkisi beraber yesinler.
Anne bak yok ki tane.
Bu ikisi bununla beraber yerler, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım sen yemeğini yapmaya başla. Bebeklerimizin tabaklarını hazırladık. Çok fazla bebeğimiz var. Bakalım Ceyda bugün bu bebeklerine ne yemek yapacak acaba? Hadi Ceyda, yapmaya başla bakalım.
Aa bak.
Aa, bavulumuz da var bir tane.
Aa,
Ah, içinden ses geliyor. Acaba bavulumuzun içinde ne var?
aa ne çıktı?
Düştü.
Ay çıktı. Aa, çanta.
Barbie'nin çantası varmış bavulun içinde. Hadi Barbie'nin çantasını ver.
Anne bak atmıyor.
Barbie'nin çantasını yanına koyalım.
Anne bak atmıyor.
Tamam anneciğim, onu bırakalım şimdi. Hadi yemek yapmaya başlayalım. Bak bebekler çok acıkmış, bekliyorlar.
Anne bak.
Evet, onunla da yemeği pişirelim.
Anne bu düşük.
Evet anneciğim, kaşık.
Yeme. Aa, bu senin düşük.
O kaşıkla bebeklerimizin karnını doyuracağız. Hadi ilk önce yemeğimizi pişirelim.
Tamam. Bak bu çıkarmak.
Evet. Tavamızın kapağını kapattık. Ne içecek bebekler? Ne koydun?
Bu çiçek. Dura. Dura.
Kola mı?
Aa.
Ha, kolanın içinden ses geliyor. Hadi yapmaya başla yemekleri. Ne yemek yapacaksın?
Aa, dura dökülü.
Kola dökülmüş. Hadi bir daha dolduralım o zaman.
Bitmiş.
O bence süt olsun.
Evet.
Süt olsun çünkü kola çocuklara ve bebeklere çok zararlı.
Bak çıkıyor.
Hadi başla. Hadi pişir bakalım.
Bakalım dedik.
Kapattın mı?
Evet.
Evet, sütlerimizi doldurduk. Hadi bakalım ne pişirdin?
Tapus.
Karpuz mu pişiriyoruz? Evet, hadi karpuzumuzu, karpuzumuzu pişirip bebeğimize verelim. Ocağımızı da yakalım.
Ay bakatmıyor.
Tamam, bir şey olmaz o kadar da. Pişti mi?
Ya bakatmıyor.
Evet. Karpuzumuz pişti. Bebeğimizin önüne koyduk. Biraz soğusun. Şimdi sırada ne var? Ne pişiriyoruz?
Ama bir şey anne.
Havucumuzu tavşana mı pişiriyoruz?
Anne çıkmış bu.
Tamam, bir şey olmaz. Havucumuzu tavşana mı pişiriyoruz?
Hayır. Bana bakıyor.
Evet. Tavşanlar havuç yer çünkü. Sırada hangi yemeğimiz var Ceyda?
Avuç.
Havucumuzu pişiriyor muyuz?
Neden avuç mama? Neden avuç?
Evet, iki tane havucumuz varmış. Hadi hemen pişirip tavşanımıza verelim havuçları. Çünkü tavşanımız çok acıkmış. Burada bekliyor. Hadi pişmiş galiba havuç.
Yenmiş.
Aa, yanmış mı havuç? Tüh. Hadi bir daha pişirelim o zaman. Baştan havuç yapalım. Evet, ocağımızı açtık.
Anne bu şart.
Evet. Pişti. Havuç pişti. Hadi çabuk verelim tavşana. Hemen acele et.
Akrep.
Al bakalım tavşan.
Bir de bir şey bu bu
Havucun hazır. Bir, bir tane daha havuç verdik tavşana.
avuç. Ay.
Hadi diğer bebeklerine de bir şeyler ver.
Bu avuç tabii.
Diğer bebeklerin de karnı acıkmış. Çabuk onlara da bir şeyler ver. Hadi. Hadi tabaklarını doldurmamız lazım.
Üşümeyeceksin.
Hadi üzümümüzü pişirelim o zaman. Üzüm pişmez.
Ah, ah,
Evet, üzümü pişmeden verebilirsin bebeğine. Hadi. Hangi bebeğimize üzüm veriyoruz?
bunu vereceğiz.
Bu bebeğimize de üzüm verdik. Hadi.
Aa, ay, nasıl?
Sıra diğer bebeklerimizde. Hadi bekliyorlar Ceyda. Acele et çabuk. Çok karınlar acıkmış.
Bu
Evet, balığı pişirelim hadi. Hemen pişir balığı. At ocağa. Turuncu balığımızı pişiriyoruz arkadaşlar.
ay, sığmıyor, sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Hayır.
Sığar o ya. Tamam, koysan kapağını kapat. O öyle pişer.
Bak sığmıyor.
Evet. Balığımız pişti. Hadi hemen koş yetiştir bebeğe.
Yandı.
Aa, yanmış balığımız. O zaman bir daha pişirelim hadi. Çünkü yanık balık bebekler sevmez.
Şimdi büyük.
Hadi götür. Hadi ver. Bu sefer pişirdik balığımızı. Hangi bebeğimize vereceksin onu?
Ya.
Yanmadı, yanmadı. Hangi bebeğimize vereceksin onu?
Sen de bunu bağıracağım.
Evet. Bu bebeğimize de balık verdik. Hadi diğer bebeklerimize de bir şeyler vermen lazım.
Düştü.
Barbie'ye muz verebilirsin. Hadi Barbie'ye de muz verelim.
Musu.
Muz burada bak. Barbie de muz yesin.
Besin.
Muz da mı pişsin?
Ay.
Evet, hadi pişirelim muzumuzu.
Ay.
Muzumuz pişti. Hadi hemen Barbie'ye verelim.
Hadi.
Çabuk Barbie'ye muzumuzu verelim.
Yandı.
Yanmamış. Çok güzel görünüyor muzumuz.
Yandı, yandı.
Hadi bu bebeğimize ne vereceksin? O ne yiyecekmiş?
Hmm. Ama yiyecek.
Armut mu?
Yok, bunu yiyecek.
Biber.
Biber.
Biberimizi güzelce pişirelim. Evet, bebeklerimizin yemekleri yavaş yavaş hazır oluyor. Hadi bakalım Barbie, muzunu yemeye başla. Nom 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 nom.
Aa, ama ne yok? Ama ne yok?
Evet, hadi onlara da hemen getir bir şeyler. Bu bebeğimiz de balığını yesin. Nam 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 nam. Çok nefis olmuş bu yemekler.
Bek.
Bu bebeğimiz de yesin. Ham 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 ham. Çok güzel olmuş bu yemekler. Tavşanımız havucunu yesin. Ham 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 ham.
Ama yok da bak.
Evet. Tavşanımız havucunu yedi. Göbüşü şişmiş. Bu bebeğimiz de üzümünü yesin. Nam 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 nam. Bebeklerimiz yavaş yavaş doyuyorlar arkadaşlar. Bu bebeğimizin tabağında da mısırım.
Ya besin, besin.
Mısırımızı pişireceğiz. Hadi pişir bakalım mısırımızı o zaman. Hadi biberimiz de ocakta. Biberi ver bebeğe. Bak şu küçük bebeğine biberi verebilirsin. Hadi bu bebeğe biberi verelim. Biber yesin hadi. Hadi çabuk biberi ver.
Ay uç.
Hadi.
Bunu çıktı.
Hadi biberini götür bebeğe ver.
Ya pişecek.
Pişmiş ama artık.
Yandı.
Yanmadı, yanmadı.
Yandı, yandı.
Yandı. Tamam o zaman baştan pişirelim.
Ya, yandı. Ya, ya bu işi.
Ne yesin? Hadi getir onu. Onu yesin o zaman. Hadi. Yedir bakalım bebeğe. Bebeğe yedir. Bu bebeğimiz de biber yiyor.
Evet, karnımız doydu. Bu bebeğimizin de göbüşü şişmiş. Ay, gıdıklanıyormuş. Şimdi sadece bu bebeğimiz kaldı. Bu bebeğimize ne pişireceksin Ceyda? Hadi ona da bir şeyler ver. Sadece o aç kaldı. Ağlamaya başlayacak şimdi. Patates verelim evet ona da. O bebeğimize de patates pişiriyoruz.
Al.
Ceyda bugün bebeklerine çok güzel yemekler yaptı. Bebeklerimiz çok mutlu karınları doyduğu için.
Al bakayım.
Son olarak bu bebeğimiz de patatesini yiyor. Patatesini yedir anneciğim bebeğine. Evet arkadaşlar, bebeklerin karınları doydu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.